Merhabalar, merhabalar. Uzun ara, aslında çok uzun ara değil ama bir 10 gündür video yollayamadık. Basından.com ailesi, sevgili kurucumuz Taner Akkuş hocamız ve Nuran hocamız. Evvela gönül dolusu sevgiler sunuyorum. Bugün iş yerindeyim. Konumuz ayın getirdikleri yengeç. Yengeç dolunayı, güneş tutulması ve yengeç yeni ayda oldu. Bu tabii ki birazcık yordu insanları ama çok güzel, önemli açılımlara geçeceğiz. Benim sevgili danışanım Semiha Mert. Yaklaşık 12 senedir çalışıyoruz, Doğru mu?
Tabii. Aynen.
Doğru.
12 yılımız doldu.
Doldu. Kendisi zaman zaman yolu düşer gelir. Reiki hakkında Reiki'mi almıştır ailece olarak. Neler düşünüyorsun? Söyle bakalım, Sema Hoca neler yapıyor sana?
Canım ablacığım, 12 yılımız geçti. Yani nasıl anlatsam, yani bunu yaşamak lazım derler ya. Gerçekten bunu yaşamak ve görmek gerekiyor. Benim her türlü, her konuda sıkıntılarımı gideren, her türlü Allah'tan önce Allah, tabii ki sonra ablacığımdan benim.
Estağfurullah. Canımsın.
Ve bütün ailesinle ve kendinle çok büyük istişaremiz olmuştur.
Eyvallah.
Ve Reiki'sinden çok memnunum. Ailece evime de gelmiştir, misafir olmuştur.
Canımsın.
Bizim bugünlerimiz Allah'ım sana çok şükürler. Allah'ım ve Sevinç ablamın sayesinde dimdik ayaktayız.
Estağfurullah.
Çok şükürler olsun. Rabbim bizleri korusun ve Sevinç ablamı da korusun.
Canımsın.
Herkesler bunu yaşaması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkes yaşasın bunu.
Semiha ablamız ne burcuydu?
Balık burcu. Balık burcu uygun taşlarını hep almıştır, hep vermişizdir. Bana diyorlar ki neden bu kadar güzel yapıyorsun işini, neden bu kadar yorucu olmuyor? Yani hep böyle enerjin çok yüksek. İşte ben basından.com ailesinde olduğum için sevgili Taner Hocam, bunu da burada belirtiyorum, söylüyorum. Aldığım ilhamdır. Danışanlarımdan aldığım övgülerdir. Bu çok güzel enerjiler.
İşinize yansıyor.
Çok işime yansıyor. Efendim günün taşı.
Ben balık burcundayken Semiha abla, hanım balık burcu demişken balık burcuna bir gönderme yapalım buradan isterim.
Kuvars. Buyurun. Derhal, derhal yapalım.
Mesela elindeki taş.
Evet, akik. Çünkü çabuk nazar alır, çabuk nazar alır.
Akik.
Beyaz tenlidir balık burçları. Çok çabuk nazar alırlar. Ama bu sene onların çok güzel enerjileri ve gökyüzü hareketleri çok iyi. Akikleri veririz, amatistleri veririz. Ona gereken verilmiştir zaten. Ama ayın taşı pembe kuvars diyoruz.
Ayın taşı.
Ayın taşı pembe kuvars diyoruz. Bakın şu fasetli hali, bu ham hali.
Evet.
Efendim bir de sinir ve öfke kontrolsüzlüğü var bu ara. Biraz yoruyor insanları. Hematit çok tavsiye ediyorum. Bol bol hematit.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Işıkla kalalım diyoruz. Işıkla kalın.
Işıkla kalalım.